Merhaba sevgili Pokemon severler. Bu videomda mağazaya yeni gelen bir bilet hakkında bilgi vereceğim. Hatta göreve de başlayacağız. Bileti almıştım ben, buradan gitmiş. Evet. Eşyaların arasında göstereyim. Bir ay sürecek bir görev. Evet, 20 Şubat'ta başlıyor. 21 Mart'a kadar devam edecek bir etkinlik. Jirachi. Bulması zor Pokemon Parlak Jirachi ile karşılaşma olanağı sağlayan ustalık araştırmasına erişim bileti. 35 lira Android cihaz kullanıyorsanız 35 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Bir ay süre içerisinde buraya gelmiş bileti aldığınızda gelen görevi tamamlamanız gerekiyor. Bileti aldığımız için görev de hemen geldi. Göreve bakalım neymiş. Zamanlaman harika diyor. Sana heyecan verici bir haberim var. Jirachi bu bölgeye gelmiş. Hoenn destanları 1000 yılda sadece 7 gün boyunca uyanık kalmasına rağmen Jirachi'nin her türlü dileği gerçekleştirebileceğini söyler. Gerçi yalnızca birkaç yıl önce bir Jirachi görüldüğünü hesaba katınca bu Jirachi'nin özel olduğunu sonucuna varıyorum. Görünüşe göre bu dilek Pokemon'un nerede olduğunu bulmamız gerekecek. Net bir başlangıç noktamız olmadığı için ilk olarak geniş çaplı düşünmeliyiz. Kanto, Johto ve Hoenn bölgelerinden gelen Pokemon'ları araştırmakla başlayabiliriz işe. Bu Pokemon'ları araştırmak bize ihtiyacımız olan ipuçlarını sağlayabilir. Evet, ilk görevimizi aldık. Bakalım neymiş? Ustalık araştırması, dilek gerçek oldu. Bir görev tamamlanmış olarak geldi. Bu muhtemelen madalya tamamlamamız gereken bir görev. Hoenn madalyası olabilir. Öyle bir şey yazıyordu. Kaçırdım ben. İlk bileti aldığımda o görev tamamlanmış geldi. Diğer 3 görevde ilk aşamanın 3 görevi. İlk olarak Kanto bölgesinden keşfedilmiş 385 Pokemon yakala. Daha sonra Johto bölgesinden 385. Daha sonra da Hoenn. Yani aynı anda bunları toplayabiliyoruz. Kanto, Johto ve Hoenn bölgelerindeki 385'er Pokemon yakalamamız gerekecek. Bayağı uzun bir görev.
Bunun için hemen başlamamız lazım ve 6 aşamalı bir görev. Bu birinci aşaması. Diğer aşamalar daha da zor olabilir. Bir an önce başlayalım. Bildiğiniz üzere pgsharp kullanıyorum. Şu an orijinal oyundan çekim yaptım. Bilet çünkü orijinal oyunda alabiliyorsunuz. Orijinal oyunda aldım. Biraz sonra PG Sharp'a geçip hızlı hızlı otomatik yakalamaya bırakıp bu Pokemon'ları tamamlayacağız. Birkaç günde tamamlarız umarım. O zaman hemen PG Sharp'a geçelim. Evet, pgsharp yardımıyla hızlı yakalama ve otomatik toplama özelliğini kullanarak hızlı şekilde görevi tamamlamaya başladık. Ne yaptık şimdiye kadar? Şurada bir Kadim Gümbürtüleri isimli 2 gün 2 saatlik 2 gün 2 saat sonra sona erecek bir etkinlik vardı. Pokemon toplama. Evet, Kadim Gümbürtüleri toplama görevi. Bu 3 tane başlangıç Pokemon'u toplayıp evrimleştirmek gerekiyordu. Hatta Swampert şekeri bende kalmamış. Mudkip şekeri. Onu topladım ve evrimleştirerek bu görevi tamamladım. Ödülünü de aldım. Daha sonra ne yaptık? Böyle ilerleme kat ettik. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Gördüğünüz gibi ben şey yaptım. Şuradan Pokemon'u kapattım. Pokestop'a yönlendirdim. Daha sonra kendim elle topladım. Neden? Çünkü sadece otomatik toplama kırmızı topla yapılıyor. Kırmızı topumda 364 tane kalmış. Bu ne kadar çok görünse de az. Bunu yarım saatte bitirebilir. Otomatik yakalamada, çünkü kırmızı top atacak, böyle çıkacak. Boşa atmış olacak. Çok harcamış olacak top. Ve elimde fazla Pokemon kalmamış olacak. Toplamış olmayacağım.
Bakın hala çıkıyor. Buna şimdi harcamış olacaktı kırmızı topları. O yüzden biraz kırmızı top biriktirmem gerekiyordu. Kırmızı top biriktirmek için de Pokestop'ları açıp Pokemon'u kapattım. Elle yakaladım. Elle yakalamak daha hızlı oluyor gördüğünüz gibi. Hızlı yakalamayla zaten hızlı hızlı yakalayıp geçiyorum. Ama hızlı yakalamada da kırmızı topları kullanmıyorum. Çünkü otomatik yakalamaya bıraktığımda kırmızı top kullansın diye. Yani bilgisayar ya da telefon başındayken mavi top ve sarı topu kullanın. Bu bitmeye yaklaştığında zaten Pokestop çevirdiğinden biriktirmiş olacaktır kırmızı topu. Daha sonra otomatik yakalamaya bırakırsınız. Aynı zamanda Pokestop da çevirsin tabii ki. Böylece görev kısa sürede tamamlamış olursunuz. Elle yakalamak tabii daha hızlı ama sürekli bilgisayar ya da telefon başında duramayacağınız için oyunu açık bırakıp otomatik yakalamaya Pokemon'u da açtığınızda otomatik Pokemon'u da yakalayacaktır. Size tavsiyem böyle fazla Pokestop bulunan yerlerde gezmeyin. Normalde de bulunduğunuz gerçek konumunuzda turlayın ve Incense açın, tütsü açın. Ondan gelecek Pokemon'u yakalar. En azından öyle ilerleme kaydedersiniz. Bayağı uzun bir görev olacak. Şimdilik bu birinci aşama olsun. Ustalık araştırması Dilek Gerçek Oldu. Görevinin birinci aşaması, görevin de birinci aşaması. Birinci de video olsun. Bitirmeye yaklaştığımızda yeniden görüşmek üzere diyelim o zaman. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görevin devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın.